Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, salatu ve selamu ala Resulullah. Hafız ibn Hacer el-Eskalani rahmetullahi aleyhin Bulugul Meram adlı eserinin şerhi açıklamasını olan Subul-ü Selam'ın Türkçe tercümesi Selamet Yollarında Cuma namaz bahsinde okumaya devam ediyoruz. 478 nolu hadis-i şerif. Ve an İbn Abbas radıyallahu anhuma gale. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan şöyle demiştir. Gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Men tekelleme yevmül cum'atı vel imamu yahtubu. İmam hutbe veriyor iken cuma namazında kelam eden, konuşan, fehuve o kemeselil himari yahmülül esvar. Sırtında ciltlerce kitap taşıyan eşek misali gibidir. Vellezî yekûlu lehu insitu, ona sus diyen ise leyset lehul cumaatı. Onun da cuması yoktur. Revahu Ahmet bi isnadi illa be'sebi. İsnadında beis olmayan, sıkıntı olmayan bir isnatla İmam Ahmet rivayet etmiştir. Ve huve yufessiru hadisi Ebu Hureyre radıyallahu anh. Ebu Hureyre radıyallahu anh bu hadisi tefsir ediyor. Fi sahiheyn, sahiheynde merfu olarak nakledilerek terfi ediyor ve iza galet li sahibeke, arkadaşına ensitu sus dersen yevmel cumaati vel imam yahtub, cuma günü imam hutbede iken fakat leavte, gevezelik yapmış olursun. Tekrar okuyoruz. 478 nolu hadis İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet edilmiştir. Demiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cuma günü imam hutbe okurken kim konuşursa o kimse kitaplar taşıyan eşek gibidir. Ona sus diyenlerin de cuması yoktur buyurur. Bu hadisi İmam Ahmet zararsız bir isnatla rivayet etmiştir. Bu hadis Ebu Hureyre'den Sahiheyn'de merfu olarak rivayet edilirken Cuma günü imam hutbe okurken arkadaşına sus dersen muhakkak gevezelik etmişsin diye hadisi tefsir etmiştir. Hadisin Camiül Hammad'da mürsel fakat kavi bir şahidi vardır. Cuma günü denildiğine göre Cuma hutbesinden gayrı hutbeler onun gibi değildir. Binaenaleyh o hutbelerde konuşmaktan nehyedilebilir. İmam hutbe okurken cümlesi bazılarına burada yasağın yalnız hutbe okunurken muteber olacağına delildir demişler. Şu halde konuşmak imamın minbere çıkışından itibaren yasaktır diyenler aleyhine red cevabı teşkil eder. Yine buna göre iki hutbe arasında imam otururken konuşmaktan burada nehi yoktur. Diğer bazılarına göre ise bu oturuş pek az devam eder ve adeta nefes almak için susmaya benzer, binaenaleyh hutbe hükmündedir. Camiül Hammad adlı eser İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhin torunu İsmail bin Hammad'ın eseridir. Hafid Ebu Hanife, Ebu Hanife torunu diye tanınan bu alim Bağdat'ta yaşamıştır ve Hicri 212'de irtihal etmiştir. Allah ona rahmet eylesin. Cuma günü denildiğine göre Cuma hutbesinden gayrı hutbelerde böyledir. Hutbe okurken konuşma kitap taşıyan eşeğe benzetilmesi, kendisi için en faydalı olan şeyden istifade elden kaçırdığı içindir. Halbuki Cuma günü Cuma namazına gidiyorum diye işini gücünden sarf etmiş, kendisini yormuştur. Bunca işini gücünü bırakmak ve birçok zahmetle katlanarak Cuma namazına gittikten sonra onun hiçbir istifade olmayanın hali gerçekten en faydalı kitapları taşıyarak yorulduğu halde onlardan hiçbir istifadesi olmayan eşeğe benzemiştir. Ona sus diyenin de cuması yoktur cümlesi her ne kadar onu kıldığı namaz sahih değildir manasını ifade ederse de bu namaz bir ittifak sahih ve kafidir. Binaenaleyh hadisin bu cümlesi ona sus diyenin kamil ve faziletli cuması yoktur şeklinde tevil olmuştur. Bu cümle Ebu Davud ve İbni Huzeyme'nin tahriç ettikleri İbni Ömer hadisinde şu lafızlarla ifade olunmuştur. Bir kimse gevezelik eder ve cemaatin enselerine basarak geçerse cuma onun için öyle olur. Hadisin ravilerinden İbni Vehib diyor ki, bunun manası namazı ona kafidir fakat cemaat faziletinden mahrum kalır demektir. Hutbe okunurken konuşmak tahrimen mekruh diyen Hanefiler, tenzihen mekruh diyen Şafiler ve haram diyen Malikiler vesaire ulema bu hadiste istidlal etmiş, bu hadise delil getirmişlerdir. Çünkü bu hoşa gitmeyen bir şeye benzemek ve benzerlik ciheti göz önüne getirilirse bu işin çirkin olduğu anlaşılır. Cuma kılmakla elde edilecek faziletin buradan elden gitmesi dahi aynı neticeye ulaştırır. Zira konuşan günaha girer ve günahı onun cumada kazandığı sevabı giderir. İmam Ahmet bin Hanbel ile diğer bazı ulema hutbeyi dinleyenle dinlemeyen arasında fark bulmuşlardır. Buna göre hatipi işitenlere konuşmak haram ama uzakta olup da işitemeyenlere ise mubahtır. İbn Abdülber tabiinden bazıları istisna edilirse Cuma hutbesini işitenleri susmaları vacip olduğu icma bulunduğunu nakletmiştir. İbn Abdülber İslam tarihinde Abdülber adlı 5 tane alim vardır. Bizim burada kastettiğimiz Hicri 463 yılında yaşayan Endülüslü, Kurtuba doğumlu Ebu Ömer Yusuf bin Abdullah bin Muhammed bin Abdülber bin Asım en-Nemri'dir. Burada hayatını yazdığımız bu büyük hadis alimi İmam Abdülber'dir. Künyesi ve ismi tam olarak okuduğumuz gibidir. Kendisi Endülüs'ün eazım-ı fukaha, yani büyük fukahalarından ve muhaddislerinden olup ulûm-u saire, diğer ilimlerde, edebiyatta dahi çok geniş bilgisi sahibidir. 368 tarihinde Kurtuba'da doğup ilim tahsil etmek için bir müddet seyahat ettikten sonra İşbon, yani Lizbon, bugün Portekiz'in başkenti olan Lizbon'a kadı olarak şehrinin kadılığına tayin olunmuş ve Endülüs'ün meliklerinden Muzaffer bin Aftos namında Behçetül Mecalis ve Unsul Mecalis adlı eserler yazmıştır. Diğer eserleri şunlardır. El-Temhid Lima fi Muvatta Minel Meani vel Asal El İstiskar ila Mezahibi Eimmetül Emsal ve fima Tezamemmul Muvatta Minel Meani vel Asar Et-Dürer adlı bir başka eser. İhtisari Megazi ve Siyer.
Diğer bir kitabı da Camiül Beyanıl İlmi vel Fadlihi ve ma yenbagi fi rivayeti Adabul İlim El Ecvibetül Meniyye alel Mesaili Müserratı min Sahihi Buhari El İstiab fi ma rifeti ashab El İnsaf fi ma beynel ulema minel ihtilaf El Beyan fi tevilil Kur'an El İntiha fi fezaileti selaseti fukaha. Evet, böyle eserleri var. İbn Abdülber Ebu Muhammed Abdullah bin Yusuf da onun biyografisini ve bu imam da biraz önce anlattığımız Abdülber'in oğlu olup Zül Vezareteyn lakabıyla yine Endülüs'te yaşamış, onun oğludur. Arkadaşına sus diyenin dersen muhakkak gevezelik etmiş olursun ifadesi konuşmaktan nehyi tekit içindir. Çünkü bu söz bir emri bil maruf olduğu halde boş boğazlık sayıldığına göre başka sözler evleviyetle gevezeliktir. Şu halde icap ediyorsa arkadaşına sözle değil işaretle susturulacaktır. Susmak bazılarına göre insanlarla konuşmaktan vazgeçmektir. Binaenaleyh Kur'an okumak ve zikretmek caizdir bazılarına göre. Fakat en doğrusu her türlü konuşmaya şamil olmasıdır. Selam almak ve Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme anıldıkça salavat getirmek vaciptir diyenlere göre burada nehyin umumu oluşu o emirler umumu ile muaraza halinde olmasıdır. Ancak hutbe hali zaman itibariyle tekerrür etse de daha hususi bir haldir. Binaenaleyh onunla öteki emir hadisleri tahsis olunur. Yani hutbe sırasında konuşma emri genel, Peygamberimizin ismi anıldıkça salavat getirme durumu ise özeldir. Legavt ifadesi tabirinin manası da ihtilaf olunmuştur. Kabule en yakın İbnül Munir'in dediği gibi lagiv oluşu iyi karşılanmayan şey anlamına gelir. Bazıları bunun manası cuma namazı bozuldu ve öğle namazına döndü demek diye yorumlamıştır.
Evet, Cuması ile ilgili bu hadis-i şerifte burada okumuş olduk. Başka bir sohbette buluşma umuduyla Allah'a emanet olun.